Kral güzel. Ben e, kendime en çok benzettiğimi seçtim.
Hmm.
Go, let's go, let's go, let's go.
Hadi.
Yeni driver çıktı.
Ay.
Bugün mü dün mü ne? Yeni bir fix geldi Nvidia'nın. Bayağı hoşuma gitti benim. Yani bugün Tarkov'da anlayacağım asıl da. Fix'i yüklediğimden beri bilgisayarı kullanışımda bile hissediyorum böyle akıcılığı.
Ben bayağıdır güncelleme yapmıyorum reis.
Onu söyleyeyim. Size bilginiz olsun.
Allah Allah.
Sonra vay ben duymadım.
O zaman ben bir
Bilmiyordum. Bence şeyle ee, neydi lan o silme programı?
ne did you
Hayır. D D U ile silip onu kurmanız lazım.
Sen yaptın mı?
Evet. Ben format attım oğlum.
format.
on bire geri döndüm. Sikerim ya. Onunla uğraşamam.
Demek o kadar yıldır daha seni.
Vay be.
Bak
Bu oyunda niye join yok ya? Invite ha geldi invite.
bir gün kullanamadım ya lanet olası şeyi. Bir gün.
Öyle kral.
Bura ne? Ha.
Ay.
Yap hadi Pentagram'da yap ya.
Hard pentagram diyorum. Bir de Sanity diyorum.
Haydi. Senin T koyma ya. Senin T
Sen kral Senti'yi neden koyma? Ee, haplar haplar çok pahalı.
Koku çıkıyor. Evet. Para birikti.
Ee, para kasmamız lazım. Para biriktiremiyoruz o yüzden.
Aynen. High rank desek gene aynı hayalet geliyor.
Yoksa yani
O yüzden işaretlemiyorum.
tamam. Ektoplazmayı seç o zaman.
Abi ektoplazma ile olmuyor bu iş. Onunla bug'a giriyor yani net.
bug'a giriyor oyun ya.
Yaşadık bunu. Bir daha yaşamak istemiyorum. Evet arkadaşlar. Ghost Watchers'a girdik. Ramazan ayındayız. Mübarek Ramazan ayında, mübarek günlerde hayaletler sinirli, agresif, tehlikeli olurlar.
Ah be.
Bulması zor.
Ha, şu köpeğini dışarı çıkartır mısın?
Hoş çıkarttım açı.
Baboli sen de.
Bir saniye bekle.
Bir şey daha alacak.
Bulması zor ve onları alt etmesi daha da zordur. Fenerim nerede lan benim?
Ne feneri baboli. Şeyim var ya.
Drone'un var ya.
Aa, ama bu da az gösteriyor ya.
Yo. Allah ne oldu lan?
E ben şimdi üç tane elime bir şey alıyorum ya. Fener almayınca ne alacağımı şaşırdım şimdi. Şunu alayım ben.
<laughs> Ben, ben de öyle.
Kral mavi ışık al ya da voodoo bebeğini al.
Yanıyor mu şu an bu ışık gerçekten? Bir tuşu var mı bunun?
Evet yani.
Yanıyor evet. Gibi.
Aşağıda. Aşağıda.
Hayalet mi aşağıda?
Nasıl aşağıda?
Evet bir dakika aşağıda.
Hayat mı aşağı? Geliyorum.
Bence bu map'te bir bug var. Hayalet hep burada bir etkileşim veriyor. Dikkat ettiniz mi?
Nereye geldim lan ben?
Şurada bak.
Olabilir. Ha, pentagram var burada.
Şuralarda veriyor.
Tam burada. Tam burada dört.
Ben kayboldum ya.
Hadi yavrum. yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz, beş yüz bin arkadaşlar.
Dur bekle, neredesiniz?
Sanki beş verecek ama dörtte sabit durdu ya.
Ben yukarı çıkıyorum ya.
Çık bu böyle.
beş.
Şimdi bir dakika.
Bir
beş verdi.
beş verdi mi?
kalbim attı. Ah!
beş verdi.
Bir saldıracak herhalde. Bir şeyler oluyor.
Ne oluyor? Bir dakika.
Reis neredeyiz biz? Çıkışı nereydi buranın?
Şurada. Neyse.
Hah.
Ne bulduk hayaleti?
Neymiş hayalet?
Jiangshi.
Nasıl? E M F beş mi? E nasıl bulduk?
E M F beş.
beş verdi mi Fatih?
beş verdi ama ışıkları da yakacaktı sanki ya. Red üç de verebilirdi yani.
Bakayım Red üç verirse ne oluyor?
Sen nasıl Jiangshi olduğuna emin oldun? beş yüz bini bulduk. Başka ne bulduk? Footprint mi bulduk?
Artı beş, artı beş eksi beş termometre.
Artı beş, eksi beş.
En üstte termometre.
Ha, evet Jiangshi.
Ama beş ise.
E M F beş ise.
Ben beş olduğuna inanarak hareket edeceğim reis.
beş kesin.
Reis.
Ama red üç olma ihtimali de var. Onu düşünmek lazım.
Evet. Red üç olursa sıkıntı.
Reis. Bir dakika, Red üç olursa ne oluyor?
Çok sıkıntı bu böyle.
Darkness mı oluyor? Bir saniye. Bunu aldım, bunu aldım. Görevlerimiz ne? Bright the cursed. Bright the cursed toy the, the bring'miş ya. Bring the cursed toy. Lanetli oyuncağı buraya getireceğiz. First sight. Measure the temperature of ghost.
Bir şeyler çizdi.
Measure the temperature of a ghost. Weaken the ghost within
Oo, rastgele Ouija board.
Karalama mı yaptı?
Rastgele.
Ha, Ouija board. Tamam.
Ee,
Ancient. Yani ne, ebedi mi? Ne, ne, ne deniyordu Ancient'a?
moves random.
Radyoya baktınız mı hiç?
radyo daha bir şey yok.
Vudu bebesi?
Bunda da bir şey yok.
Şu oyunlara zıplama yapmak çok mu zor Johnny?
Bilmiyorum. Bence değildir. Ee, bence üşendikleri için yapmıyorlar.
Ananı.
Reis. Kafamdakini nasıl söndür? Ha tamam.
beş beş. beş sabit.
beş kesin tamam.
beş sabit. Ama dondurucu soğuk da var büyük ihtimal.
Ay ayak sesi arıyorum
Dondurucu soğuk
Ağzımdan dumanlar
ben.
var.
çıktı. Evet, dondurucu soğuk varsa beş dediniz, artı beş dediniz.
Da o bir
Artı beş eksi beş.
Ateş eksi beşte bir dondurucu olabilir.
Aa kuru kafa çizdi.
Aynayı buldum.
Kuru kafa çizdi.
Kuru mu kafa?
Ha.
Bu ne? Aha oyuncak.
Jiangxi kesinleşti.
Ben bunu bir götüreyim de para gelsin.
Radyo sende mi baboli?
Attım ben yerde orada.
Nerede? Girişte mi?
Ayak izimiz de var. Ne oldu lan?
Aa bir şey oldu.
Bir şey oldu.
O ses neydi?
Görev yaptım reis.
Helal. Alo, alo, alo. Are you friendly? Alo.
Hadi kolay gelsin demiş. Cromwell teşekkürler. Mustafa Civas üçüncü ayını kutlamış, sağ olasın. Şimdi size objeleri bulmam gerekiyor benim. Bakın. Bana gelin.
Evet kral onu yaparsan çok makbule geçer.
Ha, ben de bakayım.
Bana gel, biriniz gelsin. Reis şunu alsana, kuru kafa var orada.
Tamam. Aldım onu.
Tamam. Ben devam ediyorum araştırmalarıma.
Kuru kafaya attım.
Şimdi aynayı gördüm ben.
Ayna burada. Burada ayna.
O önemli değil.
Ellemedim.
Koyu birinin yukarı gelmesi lazım bende.
Alo, alo.
Beni takip et sen. Aa gel, burada var. Al kolye burada reis. Buraya bakalım. Ee, baktığım yöne bakma sen genelde. Vuruyor ya acı, göremiyorum.
Hı.
Üst kata çıkmamız lazım. Üst kata çıkalım. Ananı satayım. Bir şey oldu bana. Bana bir şey oldu. Alo.
Alo. Ne oldu?
Aa, ne yaşıyorsun sen?
No, iyi misin?
Hayır, dondum kaldım. Aha geldim geri. Elimdeki her şey düşmüş. Hard'da oynuyoruz ya, unutmayın bunu.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu Voodoo bebeğini nereye koydunuz?
Kapının önünde.
Önde.
Yok.
altmış olabilir o zaman.
Bir dakika.
Bismillahirrahmanirrahim. Baboli burada.
Ne oldu?
Geri çık, geri çık. Ya, öldüm mü?
Öldün lan, ne oluyor sana?
Aa biri öldü. Vallahi biri öldü. Vallahi biri öldü. Sesini duydum.
Reis direkt öldü bu çocuk lan.
Kim öldü? Fatih mi öldü?
Evet.
Evet ben öldüm.
Baboli çıkışa gel. Çıkışa gel, çok korkuyorum.
Orada bir şey vardı baboli şeyin önünde. Camın önünde. Al onu. Orada orada tam geçtiğin yerde. To lavabonun orada.
Burada bir şey daha var, alamıyorum ama.
Geç.
Maske burada, alamıyorum.
Öldüm.
Sen nasıl öldün abi? Ben anlamadım ya.
Baboli anlamadım. O odanın içindeydi. Bir anda aldı beni.
Sen ne arıyorsun reis?
Radyo. Bir tek o kaldı.
Sesi geliyor oğlum. Koy oraya, bekle.
Ağlıyor mu, hırlıyor mu belli değil.
Bir dakika, ben bir dışarı çıkayım.
Baboli.
Şimdi. Notebook'u karaladı değil mi?
Evet.
Hı hı.
Kuru kafa.
Ayak izi ne var?
Ee, bulamadım da önemli değil.
Yok.
Voodoo doesn't interact.
Bence horlayacak bu yaratık.
İşte yapsa da birini.
Bu hayalet çok sakat reis. Benimle yukarı gelmen lazım.
Bütün itemları buldun mu sen?
Hayır.
Geleyim. Bir daha bir saniye bekle, bir saniye bekle.
Hızlı bir hamle yapıp alacağım birini orada gördüğümü.
Nereye gittiğini bir bulsam.
Maskeyi buldum, aldım elime. Gel benimle.
Tamam.
Şimdi bir şey de bulduysan değil mi? Kolyeyi buldun. bir, iki, üç. Maskeyi buldun. dört. Bir tane daha bulacaksın reniks. Gül oda.
Şu ışık nereden yanıyorsa bir söndür. Bakayım.
Bulabilirsem buldum. Bulamadım.
Ha, burada yok.
Bulmuş muyum?
Yok, bulmuşsun. Burada yok bir şey. İniyorum. Yok bir şey. İndim. Ses geldi. Umursamadım. Şuraya girdim. Herhangi bir şey yok. Devam ettim. Ne koyayım, zaten ekran çok büyükmüş gibi bir de kamera. Evet, minibüsün öldüğü yer.
Minibüsü lootlayabiliyor muyuz?
Şeyler oluyor. Lootla.
Hı. İnşurluyum ya.
Bu ne lan yerdeki? Tuzu muzu varmış bak bunun. Alacaksan al. Buraya bakıyorum.
Aldım Allah.
Yok. Kaç oradan. Bu ne ya? Tıs tıs. Ne oluyor bana?
Kral kaçayım da
Gülü bulman lazım reniks.
o ses ne?
Bilmiyorum, ben de anlamadım.
Aşağıya baktın mı? Aşağıda olabilir mi?
Paso titriyor, eli ayağı titriyor.
Burada olabilir aynen.
Buralara bakacağım. Ses yakın geliyor. Umursamıyorum.
Oğlum ne oluyor lan şu an?
Bilmiyorum ya.
Çok pis saldıracak baboli.
Bana da öyle geliyor ha. Yanıma gelsene. Beraber dolaşalım. Sen burada mısın? Buradasın.
Gül neredesin Gül?
Gülü bul gülü.
Allah'ın gülü. Oğlum git, yer altında mı lan?
Aşağı bakın aşağı. Yer altına bakın.
Aa.
Dur oradan değil, gel buraya. Bak kaybolacağım.
Yer altında mısın lan? Aha.
Buldun mu?
Ananı sikeyim.
İyi misin? Ne oldu?
Burada burada yaratık burada.
Lan! Ha, kaç! Kaç kaç kaç. Öldün mü?
Abi öldürdü. Elime bir şey de aldım koruyucu. Gene de öldürdü.
Ben de ben de koruyucu attım, hiçbir işe yaramadı.
Bende de aynısı oldu işte.
Bu ne şimdi arkadaşlar? Bir şeyinde bug, bug var bence bu oyunun. Canzek ikinci ayını kutlamış. Canzek teşekkür ederim. Reis sizce de bug var mı? Ne oluyor da oluyor bu?
Bilmiyorum.
Drowned. Nasıl ya? Reis?
Bilemedik. Kaybettik. Başka hayal etmiş.
Ya olmuyordu ki başka hayalet.
Hard'da oluyor demek ki böyle. Bir şeyleri yanlış bulmuşuz demek ki.
O zaman Red üç verecekti herhalde ya.
Bence de Red üç vermesi gerekiyor.
Ya da başka bir şey de olabilir.
Ama Red üç verseydi Darkness oluyordu. Red üç de değil.
Ya da belki şey var. E, ayak izi vardı, bulamadık.
Olabilir.
Bir sürü şey olabilir.